Evet gençler, simetriler kısmının ikinci başlığı doğrunun veya herhangi bir eğrinin, denklemin, parabolün, yani denklem türünde bir şey, mesela bunun gibi parabol de olabilir. Bunların simetrilerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu kısma geçebilmeniz için önce noktanın simetrilerini bilmeniz gerekiyor. Onu bildiğinizi varsayarak anlatıyorum bunu. Şimdi <clears throat> mesela doğrusunun x eksenine göre simetrisi diyor. Şimdi biz bir noktanın x eksenine göre simetriğini alırken y'nin işaretini değiştiriyorduk. Burada da aynı muhabbet geçerli. Şimdi x eksenine göre simetrisi dediği zaman biz denklem üzerindeki y'nin işaretini değiştireceğiz. Yani y yerine eksi y yazacağız. X eksenine göre simetri derse y'nin işareti değişir. Y eksenine göre simetri derse x'in işareti. Onlara bakacağız. Y yerine eksi y yazıyorum. O zaman denklem şöyle oldu. Eksi y eşittir. X'e dokunmuyorum. 3x artı 5. Daha sonra bunu düzenleyebilirsiniz. Devam ediyorum. Mesela parabolünün x eksenine göre simetrisi. Şimdi parabolün x eksenine göre simetrisinde aynı şey. Y'nin işareti değişir. Yani y yerine ne yazarız? Eksi y yazarız. Eksi y eşittir x kare artı 2x artı 3. Ya da y'yi yalnız bırakırsınız. Hani daha düzgün yazmak istiyorsanız y eşittir eksi x kare eksi 2x eksi 3 olur. Bu eksiyi karşıya atarak. Şimdi doğrusunun y eksenine göre simetrisi. Şimdi y eksenine göre dediği zaman biz ne yapıyorduk? X'in işaretini değiştiriyorduk. X'in işaretini değiştiriyorduk noktaya göre simetride. Burada da x yerine gençler eksi x yazıyoruz. Yani x'in işaretini değiştiriyoruz diye söylemeyin burada. X yerine eksi x yazıyoruz. Şimdi y eşittir 3 çarpı eksi x artı 5. O zaman ne olacak? Y eşittir eksi 3x artı 5'tir düzgün hali. Peki parabolünün y eksenine göre simetrisini soruyor. Şimdi ne yapıyorduk y eksenine göre simetride? Yine x'in işaretini değiştiriyorduk. Ama şimdi siz burada x'in işaretini değiştiriyoruz dersek bunun önüne eksi, eksi katmamız gerekir. Öyle bir şey değil. X yerine her zaman eksi x yazacağımız anlamına geliyor. Yani şöyle bir şey. Y eşittir eksi x'in şurayı düzgün yazamadım. Karesi artı 2 tane eksi x artı 3. Bütün x gördüğüm yerlere eksi x yazdım. Y eksenine göre simetride x yerine eksi x yazıyorum. X'in işaretini değiştiriyoruz gibi duruyor. Şimdi y eşittir. Eksi x'in karesi ile x'in karesi aynı şey. Onun için buraya x kare yazıyorum. X şurası 2 ile eksi x'in çarpımı eksi 2x artı 3.
Parabolünün orijine göre simetrisi. Şimdi orijine göre simetride biz ne yapıyorduk? Hem x'in hem y'nin işaretini değiştiriyorduk. O zaman burada da x yerine eksi x, y yerine eksi y yazacağız. Yazalım. Şimdi y yerine eksi y yazıyorum. Eksi y eşittir. X yerine de eksi x yazıyorum. Eksi x'in karesi artı 2 tane eksi x artı 3. Biraz düzenlersek eksi y eşittir. Burası ne gelecek? X kare eksi 2x artı 3. Daha da düzenleyelim. Y eşittir eksi x kare artı 2x eksi 3 olarak çıkar arkadaşlar. Şimdi aynı mantıkları uyguluyoruz hep. Y eşittir 3x artı 5 doğrusunun y eşittir x doğrusuna göre simetrisi. Şimdi bir noktanın y eşittir x'e göre simetriğini alırken x ve y'nin yerleri değiştiriliyordu. Burada da aynı şey geçerli. Burada ne yapıyorum? X yerine y, y yerine x yazıyorum arkadaşlar. X yerine y yazıyorum. Y yerine x yazıyorum. O zaman bunun denklemi ne olur? X eşittir 3y artı 5 olarak düzenleyebilirsiniz. Y yerine x yazdım. X yerine y. Devam ediyorum. Parabolünün y eşittir eksi x doğrusuna göre simetrisi. Yine noktadan düşünelim. Y eşittir eksi x'i gördüğümüz zaman hem yerler hem işaretler diyorduk. O zaman x yerine eksi y gelecek. Y yerine eksi x gelecek. Hemen yazıyorum. Şuradaki y yerine eksi x yazıyorum. Eksi x eşittir. X yerine de eksi y yazıyorum. Eksi y'nin karesi artı 2 tane eksi y artı 3. Gençler parabolün y eşittir x doğrusuna göre simetrisi falan bizim müfredatımızın içerisinde yok ama ben mantığını tam olarak anlamanız için bunu da burada çözdüm. Çok hani mesela şunun grafiklerini size çizdirmezler. Şimdi eksi x eşittir. Burası ne gelecek? Y kare eksi 2y artı 3, x eşittir eksi y kare artı 2y eksi 3 olarak bunun denklemini buluruz. Bu da zaten hani x'e göre düzenlenmiş bir denklem. Parabol şöyle yatık çıkacak. Y eşittir fx'in bir noktaya göre simetrisini sorduğu zaman bu konuda bunun bir formülü var. Mesela hani burada bir elimizde bir denklem var. Denklemin a virgül b'ye göre simetrisi x yerine 2 tane a eksi x yazıyoruz. Y yerine 2 tane b eksi y yazıyoruz. Bunu formül olarak ezberlememiz gerekiyor. Mesela şuna uygulayalım.
Y eşittir 3x artı 5 doğrusunun 2'ye 7 noktasına göre simetrisini bulunuz. Şimdi ben x yerine a dediğimiz ne burada? 2. 2 çarpı 2 eksi x yazacağım. Y yerine de 2 çarpı 7 eksi y yazacağım. Yani x yerine 4 eksi x, y yerine 14 eksi y yazacağım. Yerine yazalım. 14 eksi y eşittir 3 çarpı 4 eksi x artı 5. Bunu biraz düzenlersek bunun ikinci bir yolu daha var. Y eşittir 3x artı 5. Bunun 2'ye 7 noktasına göre simetri yine bir doğrudur. Yani hem buraya hem de buraya eşit uzaklıkta, yani buradan buraya geçen bir yeni bir doğrudur. Bize sorulan bu doğruydu. Peki burada şöyle yapabiliriz. 2'ye 7'den geçen bir doğru yazarız. Mesela bununla paralel olacağı için aynı eğime sahip y eşittir 3x artı k yazdım. Şimdi x ve y'yi yerleştirerek k'sını bulabilirim. Y'sine 7, x'ine 2 yerleştirirsem bu sefer ne olacak? K eşittir 1 gelecek değil mi burada? 3 kere 2 6, 1 daha 7, evet. K 1 gelecek. Peki bu da buna paralel olduğu için şöyle bir şey olmaz mı? Y eşittir 3x artı m. Şimdi bak. Y eşittir 3x artı 5. Eşit uzaklıkta y eşittir 3x artı 1. O zaman y eşittir 3x artı m. Yani şöyle diyebilirim. 5'ten 1'e 4 azalmış. 4 daha azaltırsam, 1'i 4 daha azaltırsam burası ne olacak? Eksi 3. Az önce bulmuştuk. Değil mi? Aynı şey. Y eşittir 3x eksi 3. Şimdi hocam ya bu kadar kolay vardı. Bize niye o zaman o az önceki 2a eksi x, 2b eksi y gibi formülleri gösterdiniz diye söylerseniz arkadaşlar onları rastgele eğrileri hani simetriğini alabilmeniz için gösterdim. Bu yöntem, şu an burada uygulamış olduğum bu yöntem sadece doğrular için geçerli. Hani elinize bir doğru verildiğinde o doğrunun simetrilerini bulmanız için kolay bir yöntem ikinci yol. Diğer yol hepsi için geçerli. Mesela bir tane parabol verildi. Hemen bakıyorum parabole. Parabolümüz y eşittir 2x kare artı 3'tü. Simetri almamız gereken nokta eksi 2'ye 3'tü. Şimdi x yerine ne yazıyorduk? 2a eksi x, 2 çarpı eksi 2 eksi x yazıyorduk. Y yerine 2b eksi y, yani 2 çarpı 3 eksi y yazıyorduk. O zaman buraya x yerine eksi 4 eksi x, y yerine de 6 eksi y yazarız. Şimdi şurada yerine yazarsam 6 eksi y eşittir 2 çarpı eksi 4 eksi x'in karesi ne olacak? Artı 3 olacak.
Biraz düzenleyelim bunu. 6 eksi y eşit. Doğru için pratik bir yolumuz var demiştik ya. Ondan bir tane soru daha çözelim. O otursun. Yani daha çok bizim karşımıza çıkacak olan doğrudur. Hemen bir örneğini yazıyorum. Şu olsun. Y eşittir 5x eksi 4 doğrusunun B 3'e eksi 2 noktasına göre simetrisini soruyorum. Şimdi bu noktaya göre simetrisini bulmak kolay bir yöntemi vardı. Hemen bu noktayı buraya koyuyorduk. Simetriyi alınan doğruyu buradan buluyorduk. Burası y eşittir 5x eksi 4. Peki o zaman burası buna paralel olacağı için y eşittir 5x artı k diyorum. Bu da paralel olacağı için y eşittir 5x artı m diyorum. Şimdi burası hangi nokta? 3'e eksi 2 noktasından geçen, normalde böyle bir doğru sorulmuyor bana. Ben bu doğrunun denklemini bulacağım. Oradan buraya geçiş yapacağım. Şimdi 3'e eksi 2'yi yerleştirdiğimiz zaman x'e 3 yerleştirdik. Y'ye eksi 2 yerleştirdik. 15. Attım karşıya, k ne geldi? Eksi 17 geldi. 15 eksi 17 geldi. Şimdi eksi 4'ten eksi 17'ye kaç azalmış? 13 azalmış. Eksi 17'yi bir 13 daha azaltırsan burası ne gelecek? Eksi 30 gelecek. Bu şekilde rahatlıkla bulabiliriz. Bir de şuradan bulabiliriz. X yerine 6 eksi x, y yerine eksi 4 eksi y yazarsak, değil mi? Bunun iki katından y'yi çıkartarak bunları götürür denklemde yerine yazarsak aynı şu denklemi bulacağız. 5x eksi 30'u bulacağız arkadaşlar. Bakalım doğrusunun x eşittir 3 doğrusuna göre simetrisini bulunuz diyor. Şimdi burada pratik bir yolumuz maalesef yok. Sadece x yerine ne yazacağız? Sanki hani sadece x'e göre simetrisini alıyormuşuz gibi düşün. X yerine 6 eksi x yazacağız. Bunun iki katı eksi x yazacağız. Bu kadar. Y eşittir 3 çarpı 6 eksi x artı 5. Ha, y'yi değiştirmiyoruz. Buraya y'yi aynen bırakıyoruz. Tamam. O zaman ne gelir? Y eşittir eksi 3x 18 artı 23 gelir. Devam ediyorum. Mesela biz sadece doğru ve parabol için düşünüyoruz ama mesela birim çemberinin y eşittir 2 doğrusuna göre simetrisi. Yani y eşittir 2 ise biz sadece 2'ye göre simetrisini alacağız. Bu noktanın 2'ye göre simetrisini alacağız. Yani Y yerine 4 eksi y yazacağım, bu kadar. O zaman bizim simetri noktası ne olur? X kare artan simetri çemberi. Bunun bir simetrisini alırsam bir yere göre o da bir çember gelecek. 4 eksi y'nin karesi eşittir 1 olan bir birim çember gelir. Tabi taşınmış olur yani. Başka bir yere taşınmış olur. Peki bu 4 eksi y işte 2a eksi x falan bunlar nereden geliyor onu göstereyim bir de. Kısaca onu ispatlayayım, öyle geçeyim. Bizim bir denklemimiz var. Y eşittir fx biçimde bir denklemimiz var. Biz bunu sanki a x virgül y noktasıymış gibi düşünebiliriz. A x virgül y noktasıymış gibi düşünürsek bunun b a virgül b noktasına göre simetriğini ararken x'ten a'ya ne kadar arttı bu? A eksi x kadar arttı. Peki a'yı ben bir daha a eksi x arttırırsam, bir daha a eksi x arttırırsam a artı a eksi x yani 2a eksi x gelir. Aynı şey y için geçerli. Y'den b'ye b eksi x arttı. Bunu bir daha b eksi x b'yi b eksi x arttırırsam 2b eksi x diyorum y artar. B eksi y artar. Bunu arttırıyorum. B eksi y kadar 2b eksi y gelir. Yani bizim formülümüz aslında buradan geliyor arkadaşlar. Bir doğrunun başka bir doğruya göre simetri ile ilgili sorulara bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada 3 durum var. Ya doğrular birbirine paralel olabilir, ya dik olabilir, ya da rastgele normal kesişiyor olabilir. Biz paralellik ve dikliği inceleyeceğiz. Normal kesiştiği durumu incelemeyeceğiz. Çünkü hem çok zor, çok uzun, zor değil de çok uzun. Bir de müfredatımızda olmayan şeyler içeriyor. Yani ÖSYM'nin o tip şeyi sorma ihtimali yok arkadaşlar. Ama paralellik ve dikliği sizin düşünmenizi istiyor olabilir, isteyebilir. Onu da rahat düşünüyoruz zaten. Mesela doğruya bir bakalım. 2y artı 3x eşittir 5 doğrusunun 2y artı 3x eşittir 7 doğrusuna göre simetrisi nedir? Gayet basit, kolay. Bak bunlar birbirine paralel doğrular. Değil mi? Gayet görünüyor. Şimdi buradan 5'ten 7'ye hocam işte 2 artmış. Ben 2 daha arttırırsam aradığım doğruyu bulurum. 2y artı 3x eşittir 9. Bu kadar basit değil mi? Mantıklı mı? Mantıklı. Çünkü az önce biz hani nokta için buluyorduk da buradan buraya buradan buraya yapıyorduk. Aynı şey. Doğrusunun doğrusuna göre simetrisi. Baktığım zaman bir alakası yokmuş gibi duruyor. Ama dikkat edin, bunun eğimi de eksi 3, bunun eğimi de eksi 3. Bunlar paralel doğrular. Biz şunu biraz düzenlersek buna benzer. Ya da bunu düzenlersek buna benzer. Bunu düzenleyelim. 2'ye bölerim. Y eşittir. Değil mi? Y artı diyelim artık. Y artı 3x eşittir 4. Birinci doğrumuz bu. 2'ye böldüm. Hocam her tarafı 2'ye bölersek aynı doğru. Bir şey değişmiyor. Şunda 3x'i karşıya atarsam y artı 3x Eşittir 10. Bakın çok basit. Bunun buna göre simetrisi soruluyor. O da y artı 3x'tir o zaman. Hani bunun buna göre simetrisi bunlara paralel olan başka bir doğrudur. O zaman 4'ten 10'a 6 artmış. 6 daha arttırıyorum. 16. Bu kadar basit. Son durum. Acaba doğrular birbirine dik olursa ne olur? Şimdi bakıyoruz. 4x artı 3y doğrusunun, hani doğrulara bakacaksın önce, paralellik veya diklik var mı? Varsa ona göre inceleyeceksin, ona göre çözeceksin. Şimdi bu doğruların paralel olmadığı belli. Bak x'lerin katsayılarını birbirine benzetemeyiz. Ya da eğimine baksak bunun eğimi ne gelir? Bunun eğimi eksi 4 bölü 3 gelir. Birincinin eğimi eksi 4 bölü 3. İkincinin eğimi y'yi yalnız bırakırsan 3 bölü 4. Şimdi eğimler çarpımı eksi 1 mi? M1 çarpı M2 eşittir. Bununla bunlar hepsi sadeleşecek. Cevap eksi 1 gelecek. Ha, bunlar dik doğrular. Tamam. Peki doğrular dikse bir doğrunun diğer doğruya göre simetriği nasıl bulunur? Doğrular dik. Şu bizim aradığımız 4x artı 3y artı 5 eşittir 0 doğrusunun diğer doğruya göre simetri yine kendisidir arkadaşlar. Niye? Çünkü bu kolun simetrisi bu kol gelir, bu kolun simetrisi bu kol gelir. Yani doğru değişmez. Aynı doğru gelir. Şurada bir nokta alsak bunun simetrisi burada çıkar. Burada bir nokta alsam buradaki doğrunun simetrisi burada çıkar. Yani doğru aynı doğru olur. O zaman bizim cevabımız yine ne gelecek? 4x artı 3y artı 5 eşittir 0 olan, yani birinci doğru. Simetrisi alınan doğru. Cevap. Şuna bir bakalım. Doğrusunun y eşittir eksi x artı 2 doğrusuna göre simetrisi 8'e k'dan geçiyorsa k nedir diye soruluyor. Birinin eğimi 1, diğerinin eğimi eksi 1. Belli ki bunlar dik doğrular. Eğimler çarpımı eksi 1 geliyor. O zaman bu doğrunun bu doğruya göre simetrisi yine kendisidir. 8'e k'dan geçiyorsa bu 8'e k bu doğruyu sağlar. Değil mi? 8'e k neyi sağlar? Y eşittir x artı 3'ü sağlar. Yerine koyuyorum. Y yerine k yazdım. X yerine 8 yazdım. Artı 3'ten k ne gelecek? 11 gelecek. Mantığını bilirseniz gayet kolay. Birkaç böyle karışık soru yapalım. Konu bu kadar. Doğrusunun 9'a 0 noktasına göre simetriğini bulunuz. Bu sevdiğimiz bir tür. İster doğru çizerek, doğrular oluşturarak yapabiliriz. İster de biraz bakın. Ben formülden yapacağım. Y yerine 2 x yerine 2a eksi x, y yerine de 2b eksi y yazacağım. 2 çarpı a dediğimiz 9 eksi x. Y yerine de 2 çarpı b dediğimiz 0 eksi y. O zaman x yerine ne yazmış oluyoruz? 18 eksi x yazıyoruz. Y yerine de sadece eksi y yazıyoruz. Yazalım. 3 çarpı eksi y artı 4 çarpı 18 eksi x artı 7 eşittir 0. Biraz düzenlersek eksi 3y eksi 4x artı 72 artı 79 eşittir 0. 3y artı 4x eşittir 79. Bunları karşıya atarsak cevap bu gelir. Bunu bir de o sevdiğimiz yoldan, ikinci yoldan çözelim. Sadece doğru için yapılabilir demiştik. Şöyle bir doğru var. Bir tane nokta var. Noktadan geçen bir doğruyu tanımlıyorum. Ona göre simetriğini alıyorum. 3y artı 4x eşittir. Karşıya atarsam o hani 7'yi karşıya atarsam eksi 7 doğrusunun 3y artı 4x eşittir k olsun burası. 3y artı 4x eşittir m olsun burası. Burası nereden geçiyordu? Nereden geçtiğini söylüyor. 9'a 0'dan bu doğrunun 9'a 0'a göre simetriğini bunu arıyorduk biz. Buradaki m'yi bulmamız gerekiyor. 9'a 0 yerleştirirsem x yerine 9, y yerine 0 yazarsam k 36 geliyor. Şimdi eksi 7'den 36'ya 43 birim ilerlemiş. Eksi 7'den 36'ya 43 birim. 36'yı bir 43 daha arttırırsam cevap ne gelecek? 79 gelecek. Zaten aynı şey mi? 3y artı 4x eşittir 79. Aynısı geldi arkadaşlar. Kx artı 5y eşittir 72 doğrusunun y eşittir x doğrusuna göre simetri D2 doğrusudur. D2'yi hemen altına yazalım. Aşağıda boşluğum kalmadı. D2 doğrusu kx. O zaman ne olacak? Y eşittir x'e göre simetri alınırken x ve y'nin yerleri değişiyordu. Şöyle yapabiliriz D2 için. K, Y, x yerine y yazıyorum. Y yerine x. K, y artı değil mi? 5x eşittir 72. Tamam, D2 elde ettik. D2'nin x eksenine göre simetriği ne oluyordu? Y'nin yerine eksi y yazıyorduk. Yani y'nin işareti değişiyordu. O zaman D3. D3'ü bulalım. Y'nin işareti değişecek. Eksi ky artı 5x eşittir 72. Devam ediyorum. D3 y eksenini 0'a 3 noktasında kesiyor. Bu ne demek? 0'a 3'ten geçiyor zaten. Hani o noktada kesmesi bir şey değil. O noktadan geçiyor. O zaman buna göre x'e 0 yazacağım. Y'ye 3 yazacağım. X'e 0 yazarsam burası gider. Y'ye 3 yazarsam eksi 3k değil mi? Eşittir 72 gelir. Hani bunu sağlattırırsam burada. O zaman cevap ne gelecek? K eşittir eksi 24 gelecek. K eşittir eksi 24'ü bulacağız. Zaten bu soruluyor.
Doğrusunun orijine göre simetriğinin y artı x eşittir 0 doğrusuna göre simetriden geçiyorsa m nedir? Orijine göre simetriği nedir bunun? Hem y'nin hem de x'in işareti değişir. Eksi 4x eksi y eşittir 3. Y artı x eşittir 0. Çok tanış gelmedi ama x'i karşıya atarsanız bu aslında y eşittir eksi x doğrusudur. Y eşittir eksi x doğrusudur. Doğrusuna göre simetri buradan geçiyor. Peki y eşittir eksi x doğrusuna göre simetri alınırken ne oluyordu? X ve y'nin yeri değişiyordu. Hem de işaretleri değişiyordu. Hem yerler hem işaretler. O zaman bunun hem yerlerini hem işaretlerini değiştirirsem şöyle olur. 4y artı x. X'in işareti, x'in işareti de eksi de x'in işareti de artı oldu. Eşittir 3. M'ye 5'ten geçiyorsa yani x yerine m, y yerine 5 yazacağım. X yerine m, y yerine 5 yazarsam 20. Attım karşıya, m ne gelecek? Eksi 17 gelecek arkadaşlar. M'yi soruyor zaten. Şimdi bir soru daha soralım şöyle. Parabolünün bir tane parabol verildi. Eşittir x kare parabolünün x eksenine göre simetriğinin biz hemen yazalım. X eksenine göre simetriği nedir? Y'nin işareti değişir. Eksi y eşittir x kare ya da y eşittir eksi x kare. Düşünürseniz x kare yukarıya bakıyor. Eksi x kare aşağıya bakıyor. Gerçekten x eksenine göre simetridir. Simetriğinin x artı 3 eşittir 0 doğrusuna göre. Ya, tamam da tanış gelmiyorsa hemen 3'ü karşıya atıyorum. Aslında x eşittir eksi 3 doğrusuna göre simetriği x ekseninin hangi noktada keser bir bulalım. X eşittir eksi 3'e göre simetriğini bulurken biz x yerine ne yazıyorduk? 2 çarpı eksi 3 eksi x. Yani 2a eksi x yazıyorduk. O zaman x yerine ne yazmamız gerekiyormuş? Eksi 6 eksi x yazacağız. Eksi y eşittir eksi 6 eksi x'in parantez karesi. Şimdi bize soru x eksenini nerede keser? X eksenini nerede keser diyorsa y'sine 0 veririz. 0 eşittir eksi 6 eksi x'in karesi. Bu 0 eşitse x buradan eksi 6 gelecek. Hani kare eksileri götürür. X artı 6 eşittir 0'dan x eşittir eksi 6 olarak gelir arkadaşlar. Konuyu, simetriler konusunu burada bitiriyoruz. Daha sonra öteleme ve döndürmelerle devam edeceğiz arkadaşlar.